Önemli unsuru da e, yine bitki çeşidine baktığımız zaman iki bin sekiz yüz civarında bitki Ankara'da yetişebiliyor ve bunun da üç yüz doksan bir civarındaki de yine endemik, sadece Ankara'ya özgü ürünler. E, ilimiz başkent, e, Gökhan Bey, Coşkun Bey özür diliyorum, Coşkun Bey girişte söyledi. Ankara gerçekten bir anlamda da bir tarım şehri de aslında. E, bir nokta bir milyon hektarlık bir tarım arazisine sahip. E, her ne kadar çiftçi sayısı ülkemizde son zamanlarda azalıyor gibi görünse de, e, işte iki bin üç yüz, iki, iki milyon üç yüz bin civarında çiftçi kayıt sistemine kayıtlı çiftçilerimizin elli dört bin civarında sayı Ankara'da mevcut. Yani tarımla uğraşan, e, çiftçilerimiz mevcut. Ankara'mızın bir diğer, e, avantajlı kısmı üç bin dokuz yüz civarında tarımsal ürünleri işleyen işletmemiz mevcut Ankara'da. Bu da son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Ee, bir başka önemli unsuru Ankara'nın işte Sakarya ve Kızılırmak nehirlerinin ortasında, e, bir alana sahip. E, ve, e, onun dışında mikroklima iklim özelliklerine sahip Beypazarı, işte Kalecik, Ayaş, Nallıhan gibi, e, ilçelerimiz de mevcut. Burada değişik bitki çeşitleri de üretilebiliyor. E, ve de, e, Ankara'da bu anlamda da çok değişik çeşitlerde de, e, tıbbi aromatik bitki yetiştirilmesi de, e, mümkün hale geliyor. E, işte Ankara işte şeyde, e, oransal olarak vermem gerekiyorsa, e, kimyonda, e, Türkiye'deki üretim miktarının yüzde otuz beşine tekabül eden bir oran, e, Ankara'da üretiliyor. E, yine anasonun yüzde ikilik kısmı Türkiye'de üretilenin Ankara'da üretiliyor. E, Rezenenin yüzde birlik oranında, e, Ankara'da üretiliyor. E, şimdi sorunuza gelecek olursak, e, özellikle iki bin on beş yılından itibaren, e, bakanlığımız tıbbi ve aromatik bitkilerin ekim alanlarını ve üretim miktarını arttırmak açısından çeşitli destekler, e, vermekte. E, bu desteklerin içinde bir de Cumhurbaşkanlığımız kararları anlamında da, e, Ziraat Bankası kanalıyla daha uygun, e, faiz oranlarında hibelerin de olduğu destekler söz konusu. E, bir diğer, e, desteğimiz, e, tıbbi aromatik bitkilerde diğer bitkiler gibi, e, görüp işte iki bin yirmi dört yılında mazot ve gübre desteği söz konusuydu. Bunun ortalama yüz otuz sekiz T L'ydi dekara verilen destek miktarı.
E, bu yıl için bakanlığımız bu destek programını değişti, değiştirdi. üç yıllık bir program dahilinde bu destekleri veriyor. E, tıbbi aromatik bitkileri de e, birim anlamında iki yüz kırk dört T L'lik dekara bir destek so-, söz konusu. E, tıbbi ve aromatik bitkilerin özellikle organik tarım ve iyi tarım uygulamaları esasına göre, e, üretiminin yapılması son derece önemli ve değerli. E, bunu da zaten bizler de tavsiye ediyoruz. Organik tarım esasına göre üretim yaptıkları zaman bu anlamda da bir destek söz konusu. E, kırsal kalkınma yatırımları kapsamında bir, e, desteğimiz var Ankara'da. Ankara üzerinde bu bilgileri sizinle paylaşmak istiyorum. E, örneğin iki bin on üç yılında, e, firmanın ismini vermek istemiyorum, iki yüz altmış yedi milyon liralık bir susam işleme tesisine destek verilmiş. iki bin on dört yılında Yeni Mahalle ilçemize tıbbi, tıbbi ve aromatik bitki makine alımıyla ilgili bir, e, destek söz konusu. üç yüz doksan dokuz, e, bin civarında. E, iki bin yirmi yılında Polatlı'da, e, altı yüz on dokuz bin, e, çörek otuyla ilgili bir destek verilmiş. En son da, e, geçen yıl bir firmamıza tıbbi ve aromatik bitkilerin işlenmesiyle ilgili makine alımı ile ilgili, e, dört milyon sekiz yüz bin lira gibi, e, bir destek verilmiş. E, yine, e, Tarım ve Kırsal Kalkınma Kurumu'nun özellikle, e, yıllık değişen, e, destek programları oluyor. Burada da yine tıbbi ve aromatik bitkilere bir destek söz konusu olabiliyor. Onun dışında da yine Sanayi ve Te-, e, Teknoloji Bakanlığı'nın, e, Sağlık Bakanlığı'nın bu konuda araştırma yapan, e, kurum ve kuruluşlara, kişilere, tüzel kişilere de vermiş oldukları destekler söz konusu.
Teşekkürler Murat Bey. Şimdi ilk oturumumuz, yani ilk sorularımız daha doğrusu bitti. Ben şöyle özetlemek istiyorum en azından sizlerin de biraz fikri tazelemek adına. İlk konuşmacımız Sayın Bahtiyarcı, Bahtiyarca yetiştiriciliğin çok önemli olduğunu, Orta Anadolu bölgesi yani Ankara'yla sınırladığımız zaman ekolojik açıdan batı bölgelerine göre biraz daha dezavantajlı olduğunu belirtti süre bakımından. E, Tıbbi aromatik bitkilerin bin dokuz yüz ellilerde aslında Türkiye'de ciddi olarak başlandığı ve tıbbi aromatik bitkilerde çeşidin önemine vurgu yaptı. Ülkemizde yüzün üzerinde çeşit olduğundan bahsetti. TAGEM'in kırk altı çeşidi olduğundan bahsetti. Bunlardan da söz edecek olursak zencefil, Zerdeçal, biberiye gibi çeşitleri görmekteyiz. E, tescil sürelerinin uzunluğunun altını çizdi. Uygun zamanda hasadın e, tıbbi bitki üretimi açısından e, veya piyasada aktarılması açısından hasadın önemine değindi. Yetiştirme ve işleme süreci e, ürün kalitesini artırmakta, bunun altını çizdi. Sözleşmeli üretim yönteminin tıbbi e, ve aromatik bitkilerde önemli olduğunu veya lisanslı depoculuk yoluyla da e, tıbbi bitkilerin e, üretiminin yaygınlaştırılabileceğini belirtti. İkinci konuşmacımız e, Sayın e, Kaya Çetin e, de yine endemik e, türlerin önemine, toksonlara e, değindi. E, dört yüz türün e, ticari anlamda e, e, ülkemizde e, faaliyetini sürdürdüğünü belirtti. E, bunun e, e, dokuz bin bitki türünün dünyada değil mi, tehlike altında olduğunu belirtti. Ar-Ge çalışmalarının aslında çok önemli olduğunun altını çizdi. E, tescilli tohum sayısının azlığı, üreticiye uygun sahada, e, sayıda tohumluk verilmesinin önemini bahsetti. E, bir de burada e, altını çizilmesi gereken noktalardan birisi kendisinin de ifade ettiği gibi sanayicinin talep ettiği uygun ham maddenin e, ülkemizde yetiştirilmesi yapılması oldukça önemli. Burada e, yine e, Kaya Çetin'in de altını çizdiği noktalardan birisi kooperatif ve üretici birlikleri. Bu aslında üzerinde durulması gereken, belki de bu çalışmanın üzerinde durmamız gereken, öğleden sonraki tartışmalarda da e, nasıl bir model yaratılmasına gerektiğine yönelik belki tartışmalar yapılması gerekiyor. E, yine ürün bazında havza planlaması yapılması, e, altını çizdiği noktalardan birisi de yine kurumlar arası sinerji, işte üniversiteler olsun, S T K'lar olsun, kamu kurumları arasında nasıl bir sinerji oluşturarak burada ekonomik katma değeri en yüksek düzeye çıkarabiliriz. Bu da altı çizilen noktalardan birisiydi. Yine e, mevcutta yapılan, Tarım Bakanlığı tarafından yapılan kümelenme çalışmalarda aslında örnek olarak verilebilir. Üçüncü konuşmacımız Sayın e, Gök, e, farmakopeye değindi. Yani bir referans kitap baz alındığından bahsetti. Yapmış olduğu yüksek lisans ve doktora çalışmalarından bahsetti. Özellikle e, bazı spesifik ürünler vererek e, aspirden, keten tohumlarından, bunlar da e, piyasadaki ürünleri test ettikleri zaman e, uygun koşulları, yani farmakopede belirtilen koşullara uygun üretilmediğini, e, uygun ürünler olmadığını altını çizdi. Ee, Esra Cahir Evrensel dördüncü konuşmamız Uzman Eller Projesi'nden, yani Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından verilen bir destek programından hibe alarak aslında aronya yetiştiriciliğine başlıyor. Ee, aronya yetiştiriciliğinde de yirmi yirmi beş yıllık bir ömrü olduğunu bahsetti aronya yetiştiriciliğinin ürünlerin. beşinci yılda da en yüksek verime ulaşıldığını bahsetti. Şu anda kendisi dördüncü yıldaymış. beşinci yılda da e, umarım e, güzel sonuçlar alabilir.
Diğer bir konuşmacımız uzman eczacı Gökçe Gelmez. E, altın çizdiği noktalardan birisi e, kendilerinin kurum olarak üretilen e, bitkilerde aslında son nihai nokta oldukları, tıbbi bitki üreticisinde e, bitmiş ürünlerin hangi uygulamalardan yapıldığını, farmakopi gereksinimlerini sağlayıp sağlamadıklarını aslında görmek istediklerini belirtti. Yine e, e, Gökçe Hanım'ın altını çizdiği noktalardan birisi de iyi tarım uygularına, uygulama koşullarına göre veya organik tarım uygulama koşullarına göre üretim yapanların aslında yapmayanlara göre aslında daha avantajlı bir üretim koşuluna sahip olduğunu belirtti. Dolayısıyla iyi tarım uygulamalarının biraz daha teşvik edilmesi gerekiyor yani ilgili kurumlar tarafından. Yine bitkisel droglara ve etkin maddelere e, değindi e, ve e, yapmış oldukları çalışmalarda da aslında halk sağlığını riske atmayacak çalışmaları yürüttüklerini belirtti. Son konuşmacımız e, Murat Aslan Bey ise e, Ankara'nın aslında tarımdaki önemine işaret etti. E, dolayısıyla Ankara e, bir tarım şehri, bitki, e, tıbbi ve aromatik bitkilerde de aslında önemli bir potansiyele sahip şehir olduğunu e, söyleyebiliyoruz. Ve yine bakanlığın da e, özellikle tıbbi ve aromatik bitkiler konusunda son yıllarda önemli destekleri bulunmakta. Bunları da e, bizimle paylaştı e, Murat Aslan Bey. Şimdi e, ikinci e, tura geçecek olursak ben e, son konuşmacıdan e, bas, e, başlamak istiyorum. Murat Bey, aslında siz e, şeyden e, mevzuatlardan bahsettiniz, yani desteklerden bahsettiniz, fırsatlardan bahsettiniz. Ankara ili ve tıbbi aromatik bitkileri düşündüğümüz zaman e, söylemek istediğiniz birkaç husus varsa onları da belirtirseniz çok memnun oluruz.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, şimdi biz e, arkadaşım Sevda Hanım'la beraber aslında e, şeyi de çıkardık. Ankara'da e, atıyorum e, geçen yıl e, çiftçi kayıt sistemine kayıtlı ne kadar e, hangi ürünlerin olduğu, nelerin yetiştirildiği ile ilgili aslında çeşit miktarının çok fazla olduğunu görebiliyoruz. Yani kimyondan tutun da anasona kadar birçok miktar ürün yetiştiriliyor. İşte adaçayı var, alıç var, anason var, arot var, aronya var, aspir var, çörek otu var. Bu da zaten Ankara'nın da bir anlamda e, işte birçok çeşidin yetiştirilmesiyle alakalı. İşte kimyonda zaten çok önemli bir yeri var. Lavanta var, reyhan var, rezene var. E, bunu sayabiliriz. E, çiftçilerimiz var. E, sayısal olarak aslında e, çok fazla olmasa da bazı ürünler bazında ama bir üretim şekli var. E, belki de yaşanabilir. Bu konuda yaşanan en büyük sorun pazarlama noktasında bazı sıkıntıların olduğunu söyleyebiliriz. Yani Ankara'da bu şekilde bir sorun alanı var. E, dediğim gibi yetiştirilmeye, arttırılmaya müsait bir e, durum. E, işte Türkiye'nin yıllık iki milyar dolar civarında bir e, bu konuda şeyi var, ithalatı var.
E, yurt dışından iki, bir nokta dokuz milyarlık da bir, e, ihracatı var. Genel anlamda almış olduğumuz ürünler Türkiye'de de yetiştirilebilecek ürünler. E, kalite açısından sorunları var. Ankara bu potansiyeliyle eminim ki bunların konuşulmaya başladığı, birçok farklı ortamlarda konuşabildiği bir dönemde de, e, bunu avantaja çevirebileceğini düşünüyorum. E, o yüzden de bugünkü toplantıyı düzenlediğiniz için de sizlere çok teşekkür ediyorum.
Murat Aslan Bey de biz size çok teşekkür ederiz e, katkılarından dolayı. E, şimdi e, uzman eczacı Gökçe Gelmez'e sözü vermek istiyorum. E, size sorum şu olacak. E, ruhsatlandıran, e, ruhsatlandırılan geleneksel bitkisel tıbbi ürünlerde tercih edilen bitkiler nelerdir? Bitkisel ürünler piyasada hangi ürün grupları şeklinde bulunabilir?
Son sorudan başlayayım isterseniz. Bitkisel ürünler aslında İlkay Hocamız toplantının ilk e, slaytlarında, sunumunda bahsetmişti. Piyasada çok farklı şekillerde sizler de gözlemleyebiliyorsunuz. Geleneksel bitkisel tıbbi ürünler bizim ruhsatladığımız ürün grubu. Bunun dışında Tarım Bakanlığı tarafından onaylanan takviye edici gıdalarda da bitkisel ürünleri görüyoruz. Kozmetikte de bitkisel ürünleri görüyoruz. Bunların dışında etkin maddenin izole edilerek hazırlandığı, aslında bitkisel drog veya preparat değil de etkin maddenin çekilip e, kullanıldığı ürünler de bitkisel ilaç olarak ilaç ruhsatlandırma dairemiz tarafından yine kurumumuzca ruhsatlandırılıp eczanede satılan ürünler arasında yer alıyor. Bunun dışında da tıbbi cihaz vesaire herhangi bir ürün grubunda bitkisel ürünleri görüyoruz ve piyasada çok yaygın olarak ve tercih edilen ürün grubu olarak yer aldığını görüyoruz. O yüzden az önce bahsettiğim gibi bu ürünlerin kaliteli olması bizim için çok kıymetli. Herhangi bir bitkisel ürün değil, halkımız tabii ki kaliteli olan ürünü kullanması tercih ettiğimiz nokta olacaktır. Kurumumuz tarafından ruhsatlı kırk beş tane geleneksel bitkisel tıbbi ürün var. Ayrıca da halihazırda süreci devam eden yirmi bir tane de ruhsat başvurusu sürecini devam ettiren, yaklaşan, ruhsat almaya çok yaklaşan ürünler de var bunların arasında. Ürün sayısı çok az değil, çünkü gereklilikler e, ilaç standardında olduğu için sağlamak kolay değil. O yüzden aslında kırk beş ruhsatlı ürün çok az gibi görünse de e, tedavi planlaması yapıldığında tercih edilebilecek ürün grupları. Bunun dışında ruhsatlı ürünlerin arasında tercih edilen, daha çok üretici tarafından tercih edilen etkin maddeler arasında baktığımızda Pelargonium sidoides en yaygın tercih edilen etkin madde grubu diyebiliriz. Güney Afrika sardunyası diye Türkçesini söyleyebilirim.
Bunun dışında kekik, e, Thymus vulgaris çok tercih edilenler arasında. Eucalyptus globulus'tan uçucu yağ e, etkin maddesi çok tercih edilir. E, Bunun dışında Türkiye'de yerli üretici olarak ilk ruhsatı verdiğimiz ürün hem etkin madde hem bitmiş ürün olarak e, ruhsat verdiğimiz tavşan memesi kökü vardır, Ruscus aculeatus. E, bu da Türkiye'de ruhsatlı ilk e, etkin madde ve bitmiş ürün adına yerli ürün olarak ilk ruhsatladığımız ürünlerdendir. iki bin yirmi dört yılında ruhsat aldı. Çok yeni bir ürün. E, TÜBİTAK projesiyle geliştirilip daha sonra bir e, firma ismini ben de vermeyeyim <laughs> şimdi ruhsatlandırılmış bir ürünümüz oldu. E, bunun dışında deve dikeni Silybum marianum tercih edilen ürünlerden. E, ürün sayısı fazla olan ürünler bu saydıklarım. Aklıma gelen kırk beş taneden sadece en majör olan e, etkin madde grupları bunlar, tercih edilen bitkiler bu şekilde. E, yetiştiriciliklerimiz arasında sadece bu ürünlerle sınırlı kalmayıp e, çeşitli, yani çünkü Türkiye florası çok zengin, e, çok çeşitli ürün, etkin maddeler, bitki yetiştiriciliği tabii ki yapılabilir. Ruhsatlandırılmasının önünde de bir engel olacağını düşünmüyorum. Ee, ilave olarak şunu paylaşmak isterim. Kurumumuz tarafından bitki monografları paylaşılıyor. Ruhsat başvurularında kullanılmak üzere kurumumuz tarafından hazırlanan bilimsel komisyonlarımızdaki farmakognozi uzman hocalarımız, e, farmasötik botanik, e, farmasötik teknoloji alanında uzman hocalarımızla ekip olarak hazırladığımız e, bitki monograflarımız var. Ruhsatlandırmak üzere başvuru sahiplerinin erişimine sadece açık olan alanda paylaşıyoruz. Burada şu anda halihazırda yüz doksan tane bitki monografımız var. Bu yüz doksan bitkiden herhangi biriyle ruhsat başvurusu yapmak istediğinizde ruhsatlandırma süresi daha kısa olacaktır. Çünkü etkililik, kalite, güvenlilik parametrelerinden sadece kalite parametresini bekleyeceğiz burada. Çünkü etkililik ve güvenliliği zaten kanıtlanmış olan ürünler oluyor. Bizim kabul ettiğimiz ürünler oluyor. Ruhsatlandırma süresi daha hızlı ilerleyecektir. Ee, bu alandan da başvuru yapıldığında kısaltılmış başvuru şeklinde alıyoruz ee, buradan bu monograflar kullanılarak gelen ruhsat başvurularını. Monograf dışındaki, ben bu yüz doksan bitkinin dışında farklı bir bitkiyle ruhsat başvurusuna gelmek istiyorum diye tercih eden firma da olabilir. Bunlar da tam bağımsız başvuru olarak ruhsat başvuru sürecini devam ettirebilirler. Üç gerekliliğin tamamını sağlamak zorunda olacaklardır. Hem geleneksel kullanımının kanıtını sunmak zorunda kalacaklardır. Çok kısa, ben geleneksel bitkisel tıbbi ürün hep diyoruz ama e, buradaki gelenekselin ne demek olduğunu da açıklamak istiyorum. E, Türkiye veya Avrupa ülkelerinde en az on beş yıldır, diğer ülkelerde otuz yıldır geleneksel olarak kullanıldığının, sunulan endikasyonda geleneksel olduğunun bize literatür ve bibliografik verilerle e, ispatlandığında Bu ürün grubuna biz geleneksel bitkisel tıbbi ürün çatısı altında ruhsatlandırabiliyoruz. Bu ürünler, yani geleneksel ifadesi Türkiye veya Avrupa ülkelerinde en az on beş, diğer ülkelerdeki otuz yıllık süre bizim için vazgeçilmez bir parametre. O yüzden yeni keşfedilmiş ürünlerde bizim e, bitkiler ya da diyeyim yeni keşfedilmiş bitkiler de G B T Ö adayı olarak e, sırasını bekliyordur diye tahmin ediyorum. Kanıtlar yapıldıktan sonra tabii ki ruhsat başvurularını biz bekliyoruz, açığız, hazırız. <laughs> Ürün çıkarmak bizim için önemli. Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Şimdi e, Esra Hanım'a geçmek istiyorum. E, Ankara Tarım İl Orman Müdürlüğü'nden Murat Aslan Bey aslında e, en son e, konuşurken pazarlama problemlerinden bahsetmişti Ankara'daki yetiştiricilerin en büyük karşılaştığı belki de. Esra Hanım'a da belki o, o soruyu yöneltmek iyi olabilir. Aronya'da karşılaştığınız güçlükler nelerdir? Pazarlama sizin için bir güçlük müdür? Veya getirdiği fırsatlar var mıdır? Teşekkürler.
Evet, e, pazarlama gerçekten e, en çok zorlandığım e, konu oldu benim. E, çiftçilik çok zor bir meslek. E, işte gece uyumuyorsunuz, gündüz e, hastanız olsa, e, düğününüz olsa bir şekilde o tarlaya gitmeniz lazım. Hayvancılık yapıyorsanız o hayvanın muhakkak sütünün sağılması lazım. E, zamanında her şeyin yapılması lazım. E, ben e, çalıştım gerçekten, e, zor süreçler <laughs> yaşadık çiftçilikte ama e, iş pazarlama konusuna geldiğimde e, bu zorlanmalarımın aslında <laughs> çok hafif olduğunu gördüm. E, bir ürün ürettiniz, çok çaba, emek, e, maddi olarak da e, bir sürü para harcadınız. Fakat e, sonucunu e, maalesef tüketiciye ulaştıramıyorsunuz. Ya da tüketici e, sizin sattığınız ücretten belki on katı daha fazla e, miktar ödeyerek ürüne e, ulaşabiliyor. E, burada tabii ki kazanan aracı firmalar oluyor. E, ben bana teklif edilen e, fiyatlardan bahsedeyim. Kilosu elli altmış liradan e, teklifler geldi. E, tamamen organik ürettiğim e, aronyalar bunlar ve e, aracı firmalar organik üretip üretmediğimi bile sormadılar aslında. E, ve marketlerde fiyatlara baktığımda dört yüz beş yüz bandında tüketicinin e, bu ürünü alıp kullandığını gördüm ya da alamadığını gördüm. E, yani yapabilecek e, pek bir şey yok aslında, e, kendi açımdan söyleyeyim. E, Yurt dışından ithal e, bir buçuk euroya yurt dışından aronya ithal edildiğini duyduk. E, üretici tabii e, o fiyatlarla e, baş edemiyor. En azından harcadığım bir miktar e, e, gideri karşılayayım diyerek e, ürününü satmak zorunda kaldı. E, bu da tabii ki e, üreticiyi bir sonraki sene için e, zorlayan bir e, olay. E, tekrar üretip üretmeme konusunda düşündüren bir olay. E, ben gene buğdayımı, e, arpamı üreteyim, e, satayım, işte alma garantisi var, e, kafam rahat olsun düşüncesinde. E, yapılabilecek e, şey bence e, ülkemizdeki üreticilerin elindeki ürünler bitmeden e, yurt dışından ithalatın e, sınırlandırılması diye düşünüyorum. E, benim naçizane fikrim bu. Çünkü organik tarım hem maddi hem manevi olarak e, zorlayıcı bir tarım şekli. E, çok özverili olmak gerekiyor. E, çiftçi de atıyor e, tarım zehirini. Ha bir de şunu söylemek istiyorum. Aslında organik tarıma, e, tarım ilaçlarına tarım zehri e, demeye başladığımız, <clears throat> pardon, tarım zehri demeye başladığımız zaman aslında tam anlamıyla organik tarıma geçeceğimizi düşünüyorum ben. E, organik tarımı da teşvik etmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Esra Hanım'a da teşekkür ederiz. Aslında tarımdaki genel problemlerden bahsettiğimiz zaman hep e, gıda arz zincirinin uzun olduğundan bahsediyoruz. Yani e, Batı Avrupa ülkeleri veya Amerika ile kıyasladığımız zaman buradaki kooperatif üretici birlik yapıları geliştiğinden, Türkiye'de bu yapılar gelişmediğinden gıda arz zinciri uzun. Ne kadar uzun olursa da aslında e, piyasada çok fazla aktör iniyor. Dolayısıyla üreticiler çok fazla kazanç elde edemeyebiliyorlar. E, e, üretici birlikleri tam fonksiyonel çalışmadığından. Dolayısıyla belki de işte e, öğleden sonraki tartışacağımız e, konulardan birisi bu olacak. Yani tıbbi aromatik bitkiler e, Türkiye'de üretici birlikleri ve kooperatifçilik modeli açısından nasıl bir model oluşturabilmeliyiz? Yani çünkü e, tarıma baktığımız zaman işte tarımda geleneksel yapıları görmekteyiz ama şeye baktığımız zaman işte eczacılık fakültelerinin işin içerisine alacağımız, startuplar işin içerisine alacağımız, üniversiteler içerisine alacağımız, yani biraz daha geleneksel bakış açısıyla modern bakış açılarının bir araya getirildiği bir model nasıl oluşturabiliriz Türkiye'de tıbbi aromatik bitkiler üzerinde? Belki bunun üzerine çalışmak gerekiyor. Şimdi diğer konuşmacımıza geçmek istiyorum ben. E, Doçent Doktor e, Asya Nazlı Gök, e, hocam size de şu soruyu yöneltmek istiyorum. Bir eczacı gözüyle bakıldığında kaliteli bitkisel ürünlerin elde edilmesinde mevcut problemleri aşmak için dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdir?
Ee, teşekkür ederim Coşkun Bey. Şimdi şöyle bakıldığı zaman aslında kaliteli ürün başta e, kaliteli ham madde gerektiriyor. E, kaliteli ham madde içinde e, aslında e, ta tarımdan itibaren işte bitkinin toplanması, e, kurutulması, e, onun ekstraksiyonu ve ürün haline getirilmesine her aşamada dikkat edilmesi gereken hususlar var. E, bakıldığı zaman e, İlkay Hocam'ın da dediği gibi bizim aslında en önemli e, ihtiyaçlarımızdan bir tanesi e, patentli veya standartize ekstre ihtiyacı. E, bu ekstrelerin e, temininde de e, doğru bitkinin e, ve e, gerekli miktarda, yeterli miktarda üretimi bizim için çok önemli. E, yani bunu aslında e, biz bir çalışmamızda e, maalesef sorun olarak şöyle yaşadık. E, Tarım Bakanlığı destekli bir projemiz kapsamında e, geleneksel olarak da kullanılan bir bitkimizin e, Tıp Fakültesi hocalarıyla beraber yapmıştık bu projeyi. E, hem e, deney hayvanlarında da etkisini kanıtladık, toksik olmadığını gösterdik, formülasyon çalışmaları yapıldı, e, prototip formülasyonlar geliştirildi, patent başvuruları yapıldı. Ama hani sonuç olarak o ham madde doğadan